Bugün burada toplanmamız sadece bir maaş zammı talebinin ötesindedir. Bu, kamu emekçilerinin ve emeklilerinin yıllardır süren ekonomik çöküşe karşı yükselen güçlü bir sesidir. Türkiye'nin dört bir yanındaki iş bırakma eylemimiz bu çığlığın en somut ifadesidir. Bu ses iktidarın dayattığı yoksulluk politikasına ve maalesef yetkili sendikanın adeta hükümetin uzantısı gibi hareket etmesine karşı onurlu bir duruştur. sekizinci. sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri baştan sona bir oyun sahnesi gibiydi. Hükümetin ortaya koyduğu tekliflerin komik ve alaycı oranları milyonlarca kamu emekçisinin gerçek yaşam koşullarını hiçe saymaktadır. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarına yönelik zam oranları açıkça enflasyonun ve artan yaşam maliyetlerinin çokça gerisindedir. Üstelik bu tekliflere karşı çıkan yetkili sendika, kamu çalışanlarını korumak yerine süreci sanki bir tiyatroda roller paylaşır gibi sahnelemiş, gerçek bir mücadeleden kaçmıştır. Hakem heyeti süreci ise tam bir trajediye dönüşmüştür. Yetkili sendikanın hakem heyetine başvuru yapmayacağız diyerek sahnelediği kahramanlık aslında sorumluluktan kaçmak için kurgulanmış bir aldatmacadır. Sürecin hukuki yapısı gereği hükümetin başvurusuyla başlayan hakem heyeti kararı hükümetin düşük zam oranlarını onaylamasıyla sonuçlanmış, yetkili sendika ise suçluluğu bu heyetin üzerine atarak üyelerini kandırmıştır. yüzde beş, yüzde yedi gibi rakamların arkasında kamu emekçilerinin maaşlarında gerçek bir kayıp vardır. Türk İş ve BİSAM verilerine göre dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı seksen altı bin lirayı aşmış, açlık sınırı ise yirmi altı bin liraya dayanmıştır. Ne yazık ki en yüksek kadroda çalışan kamu personelinin maaşı dahi bu rakamların çok altındadır. Bu durum kamuda çalışanların ve asil ailelerinin sefalet içinde yaşamaya mahkum etmektedir. Sorun sadece zam oranları değil. Bu, kamu emekçilerinin temel yaşam hakkının hiçe sayılmasıdır. Öğretmenin, memurun, sağlık çalışanının ay sonunu getirememe, kirasını ödeyememe ve çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamama sorunudur. Toplu sözleşme masası artık çözüm değil, sorunların üzerini örten bir enkaza dönüşmüştür. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın öne sürdüğü elli sekiz maddelik uzlaşma ve cüzi ek ödemeler hayat pahalılığı karşısında yetersiz ve samimiyetsizdir. iki üç bin liralık ek ödemeler, otuz otuz beş bin liralık kira ve bin lirayı aşan temel gıda fiyatları karşısında hiçbir anlam ifade etmemektedir. Genel toplu sözleşme görüşmelerinde mühendis, akademisyen, şef, amir, uzman gibi meslek gruplarının yıllardır biriken hak kayıpları görmezden gelinmiş, kamu çalışanlarının çalışma barışı ve motivasyonu derinden sarsılmıştır. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinde verilen sözlerin tutulmaması ve yeni adaletsizliklerin ortaya çıkması kamu vicdanını yaralamıştır. Yardımcı hizmetler sınıfının sorunları ise her seferinde görüşülecek denilerek geçiştirilmiş, emeğe büyük bir saygısızlık yapılmıştır.
iki bin yirmi beşin aile yılı ilan edilmesi kamu emekçilerine yapılan sembolik aile ve çocuk yardımlarıyla adeta alay edilmesi anlamına gelmiştir. Yoksulluğa itilen ailelerimizin yaşadığı trajedi görmezden gelinmiştir. Engelli kamu çalışanlarının, şeflerin, üniversite idari personelinin sorunları görmezden gelinmiş, akademik personelin yetersiz ödenekleri ise geleceğe ertelenmiştir. Yetkili sendikanın sadece belirli bir çıkar gruplarını koruyan, kamu çalışanlarının tamamını kucaklamayan tutumu kabul edilemez. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Yetkili sendika üyelerinin haklarını savunmak bir yana siyasi iktidarın çıkarlarını koruyan bir araca dönüşmüştür. Masada imzalanan bu sefalet mutabakatı bizleri yok hükmün, bizler için yok hükmündedir. Eğitim Gücü Sen olarak taleplerimiz açıktır. Yoksulluk sınırının altında kalan maaş teklifleri reddedilmeli, tüm kamu çalışanlarının insanca yaşam koşulları sağlayacak temel ücretler verilmelidir. Taban aylık, refah payı, kira yardımı, bayram ikramiyesi, eş ve çocuk yardımları gerçek ekonomik koşullara göre arttırılmalıdır. Tüm meslek gruplarının hak kayıpları giderilmeli, adalet sağlanmalıdır. Öğretmenlerin ek ödemeleri arttırılmalı, özel hizmet tazminatları ve özlük hakları iyileştirilmelidir. Tazminatların emekliliğe yansıtılması sağlanmalı, görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki fark kapatılmalıdır. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılarak bu personel genel idari hizmetler kadrosuna geçirilmelidir. Aile ve çocuk yardımları ekonomik gerçeklere uygun şekilde güncellenmelidir. Bugün buradan ilan ediyoruz. Teslim olmayacağız. Haklarımızı alıncaya, onurumuzu koruyuncaya ve bu sarı sendikacılık anlayışını tarihin çöplüğüne atıncaya kadar mücadelemiz sürecektir.